yedinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. yedinci sınıf temel dini bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyla. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi namazı bozan durumlardan değildir? Namazda bir şey yemek içmek, namaz kılarken kendimizin duyacağı bir sesle gülmek, sureleri anlamları bozacak şekilde okumak anlamlarını, namaz kılarken yönümüzü kıbleye çevirmek. Evet, namazı bozan durumlardan değildir. Şimdi arkadaşlar burada önce namazı bozan durumlara bakıyoruz. Namazda bir şey yemek içmek namazı bozar. Namazı kılarken kendimizin duyacağı bir sesle gülmek ne yapar? Namazı bozar. Başkası duyacak şekilde gülersek hem namaz gider hem abdest gider. Bu da namazı bozan durumlardan birisi. Sureleri anlamları bozu, bozacak şekilde okumak, bu da bozar. Namaz kılarken yönümüzü kıbleye çevirmek. Zaten namaz kılarken yönümüzü kıbleye çeviriyoruz ve namazın dışında olan farzlardan, şartlardan birisidir. Onun için birinci soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. bir D. Yani D şıkkı namazı bozan durumlardan biri değildir. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi namazın sünnetlerinden biri değildir? İlk tekbirden sonra Sübhaneke okumak, ruku ve secdede tesbihleri en az üç kere, üç kez tekrarlamak, namazların her rekatında Fatiha okumak, son oturuşlarda salavat ve Rabbena dualarını okumak. Evet, burada namazın sünnetlerine baktığımızda ilk tekbirden sonra Sübhaneke okumak, ruku ve secde tesbihleri en az üç kez tekrarlamak. Bu arada namazın sünnetlerini de tekrar etmiş oluyoruz. Son oturuşlarda salavat ve Rabbena dualarını okumak. Bunlar sünnetleridir. Biz sünnetlerinden biri değildir. İşte burası C şıkkı. Namazların her rekatında Fatiha okumak nedir? Vaciptir. Onun için burada ikinci soruyu C şıkkı olarak işaretliyoruz. Evet, temel dini bilgiler yedinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci video ve üçüncü soru. Namaz kılarken unutarak veya yanılarak namazın farzlarından birini geciktirdiğimizde veya vaciplerinden birini terk ettiğimizde yapılan secdeye ne denir? Sehiv secdesi, tilavet secdesi, şükür secdesi, namaz secdesi. Evet, namaz kılarken unutarak veya yanılarak namazın farzlarından birini geciktirdiğimizde, buraya dikkat ediyoruz, veya vaciplerden birini terk ettiğimizde. Biz buna ne diyorduk?
Farzın tehirinde yani geciktirilmesinde, vacibin terkinde gerekiyordu. Bu da neydi? Sehiv secdesi. Sehiv unutmak demek. İşte bunları unuttuğumuzdan dolayı ne yapıyoruz? Bir son tahiyyatta selam vermezden evvel sağa sola selam veriyoruz. Tahiyyatı okuyoruz. Sağa sola veya sadece sağa selam veriyoruz. İki defa secdeye gidiyoruz. Sonra yine tahiyyat, salli bari, Rabbena fil duaları okuyoruz. Sehiv secdesini ne yapmış oluyoruz? Yapmış oluyoruz. Ama mesela birinci rekatta bir hata yaptık. Neyi terk ettik? Vaciplerden birini terk ettik. Sonra ne zaman hatırladık? İşte üçüncü, ikinci rekatta veya dördüncü rekatta hatırladık. Son selamdan önce bunu yapıyoruz. Namaz bittikten sonra hatırlarsak olmaz. O zaman ne olmuş olur? Noksan yaptığımızdan dolayı sevabı azalmış olur. Ama namaz olur. Üçüncü soru A şıkkı. Dördüncü soru. Yüce Allah'ın noksan sıfatlardan münezzeh ve yüce olduğuna inanıp bunu sözleri ve davranışlarıyla belirtmeye ne denir? Salat, tevbe, şükür, tesbih. Evet, Yüce Allah'ın noksan sıfatlardan münezzeh ve yüce olduğunu belirtmeye, buna inanmaya ne denir? Tesbih denir. Burada D şıkkını işaretliyoruz. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisinden zekat verilmez? Ev eşyası, altın ve gümüş, ticaret malı, hisse senedi. Evet, altın ve gümüş bunun belli miktarı var. Ticaret malında, hisse, bunlar hep miktarları var. Onlar olduğu zaman, onlar da olduğu zaman veya ona ulaştığı zaman belli bir miktara zekat verilir. Ama ev eşyasında zekat verilmez. Neden? Havaci asliyedendir. Yani asli ihtiyaçlardandır. Ev, araba, ev eşyası, bunlara zekat düşmez. Ama araban birden fazlaysa veya evin birden fazla, ticaret, ondan bir kazancı varsa işte bu ticaret malına girer. O zaman ondan zekat düşer. Ama bir tane ise ona zekat düşmez. Beşinci soru A şıkkıydı. Altıncı soru. Gücü yeten her Müslümanın Ramazan ayında vermesi vacip olan sadakaya ne denir? Fidye, fitre, zekat, kefaret. Bu ifadeler birbirine çok yakın. Aynı vakitlerde, zamanlarda da kullanılıyor. Ramazan-ı Şerif'te zekat veriliyor, fitre veriliyor. Fidye de verilebiliyor. Kefaret o da veriliyor. Yani burada soru ne? Ramazan ayında vermesi vacip olan sadakaya, sadakaya fitre. Biz buna Türkçe'de fitre diyoruz. Sadakayı pek kullanmıyoruz. Fitre denir. Bayram namazı kılınmazdan evvel vermek gerekiyor. Her sene belirlenen bir miktar vardır. O neyse veriliyor. Evet, altıncı soru neydi arkadaşlar? B şıkkıyla devam ediyoruz. Yedinci soru. Oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar İyileşme ümidi olmayan hastalar, emzikli veya hamile kadınlar, doksan kilometreden uzağa yolculuk yapanlar. Şimdi arkadaşlar soru şu. Yukarıdan hangileri tutamadıkları Ramazan orucu yerine fidye verir? Evet. Oruç tutmaya gücü yetmeyen yaşlılar, iyileşme ümidi olmayan hastalar. Bu ikisi fidye verir. Peki emzikli veya hamile kadınlar, doksan kilometreden uzağa yolculuk yapanlar, bunlar o, o an için oruç tutmaz ama sonra tutmaları, tutmaları gerekir. Yani fidye vermelerine gerek kalmaz. Tutmaları gerektiği için. Ama bunlar oruç tutmaya gücü yetmeyen hiçbir zaman tutacağından, tutamayacağından dolayı iyileşme ümidi olmayan hasta, o da. Onun için burada ne yapıyoruz arkadaşlar? bir ve ikiyi işaretliyoruz. bir ve iki nerede? B. İşte bu kimseler oruç tutamadıklarından dolayı yerine fidye verir. bir ve iki. Devam ediyoruz. sekizinci soru. Kütüb-i Sitte ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? İmam Buhari, Sahih, Ebu Davud, Sünen, Tirmizi, Sahih İbn Mace, Sünen. Bura biraz karışmış. Orayı düzeltelim. Şimdi tekrar okuyoruz. İmam Buhari, Sahih, Ebu Davud, Sünen, Tirmizi, Sahih İbn Mace, Sünen. Buradaki eşleştirmelerden hangisi yanlış diye sorulmuştu. Tirmizi Sünen olacak. Sahih değil. Onun için burada C şıkkını işaretledik. Dokuzuncu soru. Bayram namazının kılınış hükmü aşağıdakilerden hangisidir? Yani kılmanın hükmü nedir? Farz, vacip, sünnet, nafile. Bayram namazı senede iki defa kılındığı için farz zannediyoruz ama farz değildir. Vaciptir. Beş vakit namaz farzdır. Cuma namazı hafta bir defa kılınıyor. O da vacip değil, o da farz. Ona dikkat ediyoruz. Bayram namazı iki defa kılındığı için farz zannediyoruz ama bu vaciptir. Dokuzuncu soru B şıkkı. Hangisi İslam'ın temel kaynaklardan biri olamaz? Kıssa, akıl, Kur'an, hadis. Evet, İslam'ın temel kaynaklarından birisi olamayacak olan kıssadır. Başta Kur'an-ı Kerim, sonra hadis, sonra akıl. Evet, bunlar Kur'an-ı Kerim'in temel kaynaklarıdır. İslam'ın temel kaynaklarındandır. on birinci soru. Evet, yedinci sınıf temel dini bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi orucun başladığı vakti ifade eder? Sahur, imsak, iftar, teravih. Orucun başladığı vakte ne diyorduk? Sahur diyorduk. Peki bitimine ne diyorduk? Ona da imsak.
Pardon, sahur demiyoruz. Başlangıç vaktine imsak diyoruz. Bitiş vaktine iftar diyoruz. Oruç için yemek yemeye ne deniyor? Ona da sahur denmekte. Buradaki sahura itibar etmeyin. on birinci sorunun cevabı başlangıç vaktine imsak denmektedir. Evet, oruçta da özellikle temkini kullanmak lazım. Normal vakit, yani yazan vakitten bir on beş yirmi dakika, on sekiz, en az on sekiz yirmi dakika önce ağzımızı kapatmamız gerekiyor. Orada bir temkin vakti var. Şüpheli bir vakit. Çok zaruri haller, yani zaruri vakitler, yani bir ihtiyaç haricinde onu kullanmamak gerekir. Yoksa on beş saat boş boşuna aç durmuş oluruz. Temkine dikkat etmek gerekiyor. on ikinci soru. Yukarıda verilen ayete göre aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Peygamberler arasında hiçbir fark yoktur. Allah her topluma peygamber göndermiştir. Peygamberler de bir insandır. Peygamberler son derece zeki insanlardır. Biz bir peygamber göndermedikçe azap etmeyiz. وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. İsra suresi ayet on beş. Buradan ne çıkarılmaktadır? Yani neyin önemi vurgulanmaktadır? Allah her topluma peygamber göndermiştir. Buradan bunu anlıyoruz. on ikinci soru B şıkkıydı. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimizin vefatından sonra ayetlerin toplanarak bir araya getirilip ilk oluşturulmuş olan kitap aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilir? Hatemül Enbiya, Kitab-ı Mukaddes, Sahih Buhari, Mushaf-ı Şerif. Kitab-ı Mukaddes, mukaddes kitap, Sahih Buhari, hadis kitaplarının isimlerinden. E, Hatemül Enbiya, peygamberlerin sonuncusu, sonu. Mushaf-ı Şerif de işte buradaki tarifi, yukarıda tarifi yapılan Kur'an-ı Kerim'in diğer ismidir. on dördüncü soru. Aşağıdaki eşleşmede hangisi yanlıştır? on suhuf Adem Aleyhisselam'a, otuz suhuf Hazreti İdris Aleyhisselam'a, elli suhuf Şit Aleyhisselam'a, on suhuf Hazreti İsmail Aleyhisselam'a. Evet. Dört büyük kitaptan hariç suhuf, yani sayfalar, yapraklar, sayfalar gönderilmiştir. Bazı peygamberlere, onların isimleri de burada ama bunlardan bir tanesi yanlış. Peki hangisi? on suhuf Adem Aleyhisselam'a doğrudur. otuz suhuf İdris Aleyhisselam'a doğrudur. elli suhuf Şit Aleyhisselam'a, bu da doğrudur. Şit Aleyhisselam İdris Adem Aleyhisselam'ın oğludur.
Ee, İsmail Aleyhisselam, işte burası yanlıştır. on suhuf, evet bunlar yüzdür toplamda. on suhuf var ama bu İsmail değil, İbrahim Aleyhisselam olacak. Yanlış olan burada D şıkkıdır. Doğrusunu biz söyleyelim. Doğruyu öğrenmiş olalım. Buraya İbrahim Aleyhisselam yazıldığı zaman bunların hepsi doğru oluyor. on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerinden biri değildir? Evrensel bir kitaptır. Hükümlerin çağın gereklerine göre değiştirilebilir. Son ilahi kitaptır. İnsanlara dünya ve ahiret konusunda aydınlatır. Evet. Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerinden biri değildir. Hükümleri çağın gereklerine göre değiştirilebilir. Hani var ya Kur'an-ı Kerim'in güncellenmesi diyenler falan. İşte bak burada hükümleri çağın gereklerine değiştirilebilir. Kesinlikle bu Kur'an-ı Kerim'in özellikle bir şey değildir. Evrensel bir kitaptır. Son ilahi kitaptır. İnsanları dünya ve ahiret konusunda aydınlatır. on beşinci soruyu beş olarak işaretliyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle hükümleri, emirleri, nehileri çağın gereklerine göre değiştirilemez. on altıncı soru. Aşağıda verilen ilahi kitap ve getirdiği dinlerden hangisi, hangi eşleşme yanlış verilmiştir? Hristiyanlık İncil, Musevilik Tevrat, Mecusilik Zebur, Müslümanlık Kur'an-ı Kerim. Müslümanlık Kur'an-ı Kerim doğru. Musevilik Musa Aleyhisselam'a Tevrat gönderilmiştir. Doğru. İncil İsa Aleyhisselam'a, Hristiyanlık Nasara, Mecusilik Zebur. İşte burası yanlıştır. Buradaki eşleşme yanlış verilmiştir. on altıncı soruda B şıkkıydı. Devam ediyoruz. on yedinci soru. Yukarıda boş bırakılan bölümlere aşağıdakilerden hangisi yazılırsa doğru olur? Bakıyoruz. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, Hazreti Ali. Peki nereye? Şuraya. Şöyle biraz büyütmeye çalışalım. Kaybolmazsa şayet. Biraz küçültmemiz gerekebilir. Tamam. Kur'an-ı Kerim döneminde, kim döneminde? Hazreti Ebubekir. Burada iki şık var. O zaman şu iki şıkkı eledik. Bir kitap haline getirilmiş. Nokta nokta döneminde çoğaltarak çeşitli İslam beldelerine gönderilmiştir. Kitap haline getirilmiş Hazreti Ebubekir. Burası Hazreti Osman Efendimiz döneminde de çoğaltarak çeşitli İslam beldelerine gönderilmiştir. Onun için burada ne yapıyoruz? C şıkkını işaretliyoruz. on yedinci soru C şıkkı. on sekizinci soru.
Evet, on sekizinci soruyu. Aşağıdakilerden hangisi Hristiyan kilisesinin kabul ettiği İncil arasında yer almaz? Luka, Markos, Yuhanna, Levililer. Evet, bu sonuncu soru. Burada diğer temel dininin ikinci videosunu yapacağız. Oraya geçmiyoruz. Burada bitireceğiz. Buradaki arkadaşlar soruyu cevaplıyorsunuz. Yorumlar kısmına hangisi olduğunu yazıyorsunuz. Bu soru size kaldı. Evet, devam ediyoruz. Aslında burada mesela diğer başka bir, yani buradaki sorulan soru başka videoda onu buradaki son soru değil de içinde, yani mesela ikinci, üçüncü soru olarak koyuyoruz. Onu cevaplıyoruz. Onun da bilginiz olsun. Yani burada eğer ki bulamazsanız cevabını o diğer videoya bakarak, mesela bu birinci video, ikinci videoya bakarak orada cevaplıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet, şimdi yedinci sınıf ait iki tane oynatma listesinden bahsetmiştik. Onlara bakalım, sonra videoyu bitirelim. Evet, kanalımızın ismi Bilgi Akademi. Öncelikle abone olmanızı rica ediyoruz. Abone olduktan sonra da burada bildirim zili var. Eğer ki onu açarsanız yazılılar haftasında yükleme yaptığımız zaman size bildirim ulaşacaktır. Şimdi dördüncü sınıf arkadaşlar Bilgi Akademi kanalında dokuz yüz on beşinci video zannedersem. İki şey var. Bir yazılı soruları, bir de İmam Hatip Arapça ders kitaplarının tercümesi. Dördüncü sınıftan on ikinci sınıfa kadar yazılı soruları var. İşte hangi sınıfa ne kadar ait video var görüyorsunuz. Ama bu yüklemeler devam edecek. En az şu kadar olması lazım diğer sınıflarda kırk yedi elli civarında. Aşağı indiğimiz zaman da yine beşinci sınıftan başlıyor. Buradan altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yani sekiz sınıfın İmam Hatip Arapça ders kitaplarının Türkçe'ye tercümesi var. Biliyorsunuz kitaplarda hiç Türkçe yok, tercüme yok, tercüme edilmemiş. Onlar size kolaylık olsun diye Arapça ifadelerin altına Türkçelerini ekledik. Yani özetle yedinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesine buradan ulaşıyorsunuz. yedinci sınıf yazılı sorularda buradan ulaşıyorsunuz. Bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Fi emanillah.